Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Terazi burcuna, terazi burcuna gelsin. Terazi burcu. Hmm, Şimdi şöyle diyeceğim. Eğer çalışansan, bak çalışan birisin ve sürekli böyle dışarıda işlerin oluyor. Ee, dışarıda ya da yollarda mesela. Senin biraz dinlenmen lazım. Evde olman lazım. Rahat durmuyorsun. Rahat durmuyorsun derken ya bir iş, işin var. Yollarda işinle işin oluyor. Yani çok çalışıyorsun. Senin dinlenmen lazım. Evde olman lazım. Dinlenme, vücut dinlensin. Beyin, vücut dinlenmesi lazım. Böyle. Şimdi terazi burcu. Ev arıyorsan ev bak uğraştın uğraştın bulamadın ev, evi bulacaksın. Evi değiştireceksin. Eğer ev almaya satın almak istiyorsan evi uğraştın uğraştın bulamadın bulacaksın. Ee, şöyle diyeceğim. Terazi burcu e, ayrılmış kişilere söylüyorum. Eşinden ayrılmış ya da birkaç kez evlilik yapan onlara söylüyorum. Ee, ne diyeceğim biliyor musunuz? Size fırsatların fırsatlarınız var. Fırsatlarınız olacak. Ayrılmış kişilere söylüyorum. Şans fırsatlar olacak. Şans fırsat gelecek sana.
Evet, kalabalık insanlar var. Bak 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 bak. Üçü de bayan. Üçü de bayan. İyi düşün terazi burcu. Bak ne kadar kötü kart. Kötü göz. Sana karşı üçü de bayan. Bak üç tane bayan. Mesela anne kız ya da anne kardeş. Ama üç tane bayan. Seni çekemeyen, seni istemeyen, sana kötülük düşünen, kötü göz. Sen çok iyi tanıyorsun. Bak üç bayan bekar, evli, ayrılmış. Bekar, evli, ayrılmış. İşte seni çekemeyenler. Sen daha iyi tanıyorsun onları. Şimdi e, ayrılmışı esmer de diyebilirim. Çünkü kara kart çıktığı için. Ama o diğerleri de evli ve bekar. Yani resmen kötü bir göz var ya sana. O seni iyi, iyi, iyi niyetli değiller sana karşı. Öyle. Ama bir de tatsız. Bak üçünden ya üçünden biri ya da üçünden hepsinden tatsız bir şey yaşayacaksın. Ee, sana yani yüzüne gülüyorlar ama iyi, kalpleri kötü. Kalpleri kötü. Bak, gördün mü? Aa, terazi burcu. Beni evli birisi izliyorsa çocuğu olan bir sevineceğim, bir sevineceğim. Bekar çocuğu olan. Bir sevineceğim, bir sevineceğim. Ne güzel gelişmeler var. Çocuğunla ilgili bekar. Çok güzel gelişmeleri var. Hmm. Pozitif kart çıktı, güzel. Ne kadar tertemiz kart. Öyle tertemiz kart çıkan da hoşuma gidiyor. <laughs> Evet, şimdi <laughs> hem aşk var, hem para var, hem sevinç var. <laughs> Bakar mısınız? Hem aşk var, hem sevinç var, hem de para var. Bu da senin yolların, koşuşturman. Vallahi. Ama neyi koşuşturuyorsan var ya, hakkını alırsın ve sevineceksin. O da var. Bir de aşk var.
Ama aşk yolda. Ya sosyal medyada da olabilir ama yol gösterdi. Bir de senin telaşların, koşuşturmaların. Öyle. Hmm. Sağlıkla ilgili şimdi burada gösterdi. Hastanede birisi yatacak. Ee, bir de uzak yolda birisi tanıdığın varsa o da hastane, hastanede yatacak. Bak kendi sağlığına dikkat et. Hastane çıktı. Yatış. Bak kapkara kartlar çıktı. Bak sağlık, hastane ve yani üzülme, ağlama, hastane. Bu da uzak yol. Birisi uzak yolda tanıdığınız varsa o da yatacak hastaneye. Hastanelik yani üzülme ya. Ameliyat olacaksa, tedavi olacaksa korkma. Üzülme. Öyle sağlığına dikkat et. Terazi burcu. Yani <clears throat> şimdi bana şey yaparlar derler. İçimi kararttın, içimi kararttın ama canım benim. Kart ne gösterirse söylüyorum. Her zaman da ben yalandan da diyemem ki her şey güzel, her şey güzel. Kart ne gösteriyorsa söylüyorum. Hmm. Şimdi Terazi burcu çabucak kızmaz. Terazi burcu öyle şey değil. Birden bir şeye kızacaksın. Çok kızacaksın. Hmm. Bir şeye kızacaksın. Bir de çalıştığın iş yerinde de sana da biraz kız, hani kıskançlık söyledim ya. Belki de çalıştığın yerinizde de olabilir kıskançlar. Bu da olabilir bak. Hmm. Kalbinde darbe çıktı. Dikkat et. Darbe çıktı. Ee, seni şöyle, seni acaba birisi, birisi daha önceden kandırmış mı? İşte ona göre bana yorum yaz. Kandırmış mı? Bir de şöyle diyeceğim. Dikkat edin. Birisi de kandırabilir sizi. Sosyal medyada olur. Bilmiyorum, kredi kartı olur, bir şey olur. Yani dikkat edin. Sonuna bakalım. Kiminle kalacaksınız, neyle kalacaksınız?
Terazi burcu. Burada e, söz kesme mi var? Böyle nişan değil de böyle bir söz isteme olacak. Bu böyle. Konuştuğunuz birisi varsa şu an bir evlilik hazırlık yapan bir isteme olur. Güzel. Bir de ayrı söylüyorum. Sevinçli haberleriniz var canlarım. Terazi burcu. Bir de um, yalan konuşan, yalan, boş, boş insanlar etrafında, bir de yalan konuşan da çok var. Ee, şöyle diyeceğim. Şimdi güzel kartlardan sonra bu yalan çıktı ya. Bir yalanı öğreneceksin. Gerçeği öğreneceksin. Ama kart göstermedi kimden ya. Ya öğreneceksin. Tesadüf yani. Böyle tesadüf öğreneceksin. Tesadüf. Ee, eğer sen uzak yola hazırlanıyorsan, eğer çocuğun uzak, uzak yola hazırlanıyorsa güzel günleri olacak. Ferah kartı çıktı. Güzel gelişmeler var. Bir de uzak yolda birisi ya cezaevi olabilir. Bir uzun zamandır gelmedi. Göreceksin, gelecek. Bak cezaevinde de olabilir. Uzun zamandır görmedi. Göreceksiniz. Ee, çünkü onun şeyleri şöyle olur. Berat, berat mı diyorlar? Berat mı? Ya da mahkemesi bitecek de berat ediyorlar böyle. O da olabilir. Ya da şey bitti ve çıkacak artık cezaevinden. Şey bitti böyle. Yani cezaevinde durdu durdu. Mesela beş ay mesela. beş ayısı bitti daha çıktı. O da olabilir. Kart ne kadar bir şeyler gösteriyor, görüyor musunuz? Ee, değişik yani kart. Hmm.
Bak seni bir gözün, göz, kötü göz var. Akraba ya da evli birisi. Akraba ya da evli birisi. Şey, seni lafla kızdıran, laf sokanlar, böyle bir şey söyler seni kızdıracak böyle birisi var. Ya evli ya da akraba. Anladın mı? Bu da iş yeri. İş yerinde, iş yerinde ağız kavgası ya da şeyin olacak ama e, yine de sakın işi mişi bırakma. Çünkü sonra güzel olacak. Sabır. Tamam mı? Sabır. Sonra ya o gider başka iş bulur ya da sonra değişir. Haklı, seni haklı bulur. O da olabilir. Eve misafir geliyor. Kalabalık size güzel haberle gelecek. Bir de evle ilgili eğer miras bir şey varsa söylüyorum. Kalabalıksınız, miras var davası. Ee, uğraşmalı, uğraşmalı ama sonra herkes imzasını atacak ve anlaşacak. Ve o kağıt elinize geçecek. Artık tapu mu bilmem ne işte bir şeyler. Anladınız mı? Herkes imzasını alacak. Biraz uğraşılacak. Bak parayla ilgili seni birisi kandırmasın, tamam mı? Parayla ilgili seni kandırmasın. Parayı da kaybetmiş olabilirsin. Anladın mı? Öyle de gösteriyor kart. Bir de senden avukat sürekli para mı istemiş? Para, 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 para. Ödemek lazım, şöyle lazım. Bir devlet, bir adam, avukat. Baya bir ödeme yapmışsın. Hmm. Bir daha hani ödemeler daha yapmışsın. Bir kere yine ödeyeceksin. Senden yine isteyecek. Ama son olacak. Son. Daha istemeyecek senden. Son olacak. Bakalım son kartlara. Hadi bakalım. Güzel kartlar gelsin. Zaferin var. Zaferin. Pozitif kart. Zaferin var devlet kapısından. Zafer kartı çıktı.
Sürpriz gelişmelerin var. Fırsatların var. Şekerim, aşk var. Bir de yakın bir arkadaşınız var. Bekar birisi. Yakın arkadaşınız. Ona dikkat edin. Yakın arkadaşınız var. Erkek. Bekar ama. Ona da çok dikkat edin. Evet, nihayet güzel pozitif kart çıktı. Pozitif kart. Ve bak ne olursa olsun, bak bu senin telaşın, bu senin uğraşman. Ne olursa olsun pozitif olacaksın. Pozitif. Bak bu senin uğraşman, koşuşman, koşuşturman, telaşların, hayat yani koşuşturman, tempo bir işin mesela. Ev, evde de olur, bilmem dışarıda olur. Ne olur? Pozitif çıktı. Bu kadar Terazi burcu. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.